Yeni sezon öncesi kadroda büyük revizyona gitmeyi planlayan Fenerbahçe'de transfer üssü Roma. Takvimde yer alan habere göre İtalyan ekibinde forma giyen Mert Çetin, Juan Jesus ve Diego Peretti'nin transferleri için girişimlerde bulunan Sarı Lacivertlerin son hedefi ortaya çıktı. İtalyan basını Fenerbahçe'de futbolun başına getirilen yönetici Selahattin Baki'nin Roma Sportif Direktörü Petrachi ile görüştüğünü ve Arjantinli futbolcuyu istediğini yazdı. Fenerbahçe'de takımdan ayrılan Kruse'nin yerine Pastore'nin düşünüldüğü ve Roma'ya iki yıllık kiralama teklifi yapıldığı belirtildi. İtalyan kulübünün ise düşünmek için süre istediği öğrenildi. Geçen sezon başında yirmi dört nokta yedi milyon euroya P S G'den Roma'ya transfer olan otuz bir yaşındaki Pastore beklentileri karşılayamadı. Tangocu bu sezon ligde on bir maçta forma giyebildi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.